Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yapımının tamamını kendi kaynaklarıyla gerçekleştirdiği bu sulama tesisiyle beraber Manaylı üreticiler çok daha verimli bir şekilde üretim gerçekleştirebilecek.
Burada daha önce sulama yapılmamaktaydı, kuru tarım yapılmaktaydı. Ancak bazı çiftçilerimiz kendi olanaklarıyla vahşi şekilde sulama yapmaktaydı. Uygulayacağımız kapalı sulama sistemi ile dört bin yüz metre boru döşedik. Hali hazırda sulanmayan üç bin yüz dekar araziyi sulamaya kavuşturduk. yüz çiftçi ailesi bu sistemden faydalanacak olup projenin uygulanmasından sonra bitki çeşitliliği farklılaşacak ve çiftçilerimizin geliri artacaktır. Aynı zamanda da ülke ekonomisine büyük bir katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Damla sulama sistemi ile daha modern bir sulama sistemine kavuşturmuş olacağız.
Patates, buğday, arpa bunları ekiyoruz. Tabii mahsulümüz iyi olsun diye tesis olması lazım. Tesis olunca çok güzel olacak. Üretim fazla olur.
Şu an sulama yapılmadığından dolayı rekolte kaybı çok yapıldı memlekette, bizim kendi bilhassa köyümüzde. Bu kapalı devreyle rekoltenin artacağını ve çiftçiliğin hala burada devam edecek olduğunu sağlamış bulunuyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Çiftçi ne bekliyor? Üretim. Üreteceğiz bunu biz. Biz üreteceğiz, millet de yiyecek. Çok teşekkür ederim Muhittin Başkanı'na. Allah razı olsun. Güzel hizmet yapıyor.
İşte tam bu yüzden her zaman diyoruz ki Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.